Merhaba sevgili izleyiciler. Birçok üretici ürünlerini aylar önce piyasaya sürerken akıllı telefon yarışına L G geride kalmayı tercih etti. Yeni ürünü olan G dördü aceleye getirmeyen L G sonuçta kendisinden çok söz ettirecek bir telefonu piyasaya sürdü. Kamerasıyla fark yaratan L G G dört inceleme altında. L G, G dört ile oldukça agresif bir pazarlama stratejisi izliyor. Arka kapak deri kaplı ve isteğe göre değişebiliyor. Oldukça başarılı bir ergonomiye sahip olan L G G dört görsel olarak da ilgi çekiyor. Tabi bu özellik tek başına yeterli değil. Bunu bilen L G kendisini farklılaştırmak için oldukça fazla zahmete girmiş. Öyle ki deri kaplı arka kapağın yanı sıra ön tarafta telefonu çiziklerden ve darbelerden koruyan Gorilla Glass üç teknolojisine sahip beş nokta beş inç dev bir ekran yer alıyor. L G bu üründe metal çerçeve modasına uymadı. Önceki modellerde olduğu gibi bu üründe de plastik çerçeve kullandı. Bu hem bir avantaj hem de dezavantaj. Metal çerçeveli ürünler çok daha havalı görünüyorlar. L G G dört bu eksikliği deri kaplı arka kapak ile çözüyor. Bununla birlikte plastik çerçeveli ürünlerde ekran camının kırılması metal çerçeve ürünlerle kıyasla çok daha az. L G G dörtte kullanılan plastik malzeme esnediğinden dolayı darbeyi emiyor ve bu sayede de camın kırılmasını önlüyor. iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğe sahip olan beş nokta beş inç büyüklüğünde ekran iPhone altı Plus gibi üst ligde yarışıyor. Kullanılan Snapdragon sekiz yüz sekiz işlemcisi bir nokta sekiz gigahertz saat frekansında altı çekirdek çalıştırıyor. Bu işlemcinin en büyük özelliği X on L T E desteğinin yanı sıra çok düşük bir güç tüketiminde yüksek bir performans sergilemesi. Bu özellikler üç gigabayt bellek ile birleştiğinde müthiş bir performansa ulaşılıyor. Yaptığımız testlerde menü arası geçişlerde ve uygulamalarda yüksek bir performans elde ettik. Oyun testlerinde her türlü isteğimizi karşılayan L G G dört tam yük altında bile zorlanmadan işine devam edebiliyor. L G G dördün sahip olduğu kapasite otuz iki gigabayt. Bu kapasitenin sadece yirmi dört gigabaytı kullanılabiliyor. Daha fazla kapasite isteyen kullanıcılar microSD kart yuvasına yüz yirmi sekiz gigabaytlık microSD takabiliyorlar. Micro SIM destekli L G G dört değiştirebilir üç bin miliamperlik bir pile sahip.
Yaptığımız testlerde pil kullanım süresi yaklaşık on saat sürüyor. Bu değer L G G üç ile kıyasladığında G dört'ün pil kullanım süresinin yüzde yirmi daha avantajlı olduğunu söylemeliyiz. Günümüzde birçok üretici arka kapak tasarımdan vazgeçmiş durumda. L G G dört eski geleneği sürdürme niyetinde. Değiştirilebilir pil elbette büyük bir avantaj. Ama bu avantajı elde etmek için su ve toza karşı koruma standartlarından ne yazık ki vazgeçmek zorunda kalmış. L G G dört'ün ka-, arka kamerası on altı megapiksellik çözünürlükte fotoğraflar çekebiliyor. Bu kameranın en büyük özelliği f bir nokta sekiz diyafram açıklığı değeriyle flash olmadan karanlık ortamlarda müthiş fotoğraflar çekebilmesi. Tüm bunlarla birlikte G dörtte yeni bir optik sabitleyici kullanıldı. L G G üç bir derecelik sallanmalarda fotoğraf çekebiliyorken L G G dört iki derecelik titreşimlerde başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Bu da ister istemez fotoğraf kalitesini inanılmaz derecede yükseltiyor. Fotoğraflar daha aydınlık ve renk doğruluğu daha üst seviyelere taşınıyor. L G G dörtte bulunan Expert Mod sayesinde profesyonel fotoğraf makinelerinde bildiğimiz birçok ayar yapılabiliyor. Ürün ön tarafında ise geniş açıya sahip sekiz megapiksellik bir selfie kamera yer alıyor. Bu kameranın en büyük özelliği iki saniye aralıklarla dört resim çekebilmesi. Uzun lafın kısası, L G kullanıcının tüm isteklerini bu ürünle karşılamak istiyor. Belli ki L G piyasanın neler istediğini çok iyi araştırmış. Miracast, N F C, Bluetooth ve gelişmiş L T E teknolojinin yanı sıra Android beş nokta bir Lollipop işletim sistemi hiçbir isteği karşılıksız bırakmıyor. Bununla birlikte hafif eğik ergonomik tasarım ve deri kaplı arka kapak ürüne inanılmaz bir hava katıyor.